Hadi para, elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa.
Para ver sonu binalara.
Sen toptan ne anlarsın?
Cavo bir numara.
Topta oynarız lan biz seninle.
Geçti bu gençliğim fukara. Maalesef ulaşmayan kalmadı Ellerim titredi, çıkamadım.
Kim bunları? O kadar param var, bize koklatmak yok mu lan?
Savaş. Sizin koğuşa getirdiklerinizden bizim koğuşa da getireceksin.
Burada bizim lafımız geçer.
Emeğimin getirisi ölene dek açtı. Kaçtık mı sandın?
Yedim lan seni. Yedim.
Kaçma.
Gel bakayım kim kimi yiyor, gel.
Yedim lan seni.
Sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba für die Familie, sadece aile. Sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna.
Sen zaten benimdin.
O yüzden mi bırakıp gittin beni? Benim sana nasıl ihtiyacım vardı biliyor musun? Sen yoktun. Sadece savaş vardı. Çok sevdi beni.
Ben mi sevmedim seni, yere batsın yalan.
Kaçtık mı sandın? Koştum kazandım, ben çok kez inandım ve çoktum azaldım. Boşlukta kaldım, yardım et Tanrım, bu resmen bir salgın ve farkına vardım. Sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar.
Hadi gel yanıma, al beni kollarına. Şimdilik ayrıyız ama düştüm yine yollarına.
Kaçtık mı sandın? Koştum kazandım, ben çok kez inandım ve çoktum azaldım.
Fırat Bulut!
Boşlukta kaldım.
Bundan sonraki ilk davamı kazanacağım ve sen de göreceksin.
Sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar.
Katil Fırat Bulut değil.
Paparazzi gibi yakalar. Baba für
Edenler burada, kudret artır nurdan, hürmet vardır burada. Kuzeyde çakan güneş, güneyde parlar.